Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Lütfen böyle içeriklerin devamını istiyorsanız kanalımıza abone olup like atarak destek olmayı unutmayın. Haydi yeni videomuza başlayalım arkadaşlar. Geçen bölümde gördüğünüz gibi arkadaşlar Doğan ve Ender, Zeynep ve Engin'in nişanlanmasına karşı büyük bir şaşkınlık yaşamışlardı. Ve diğer yandan ise arkadaşlar Ender Yıldız'ın yalanını ortaya çıkarmaya çalışacak. Elbette yine her zamanki gibi arkadaşlar Yıldız'ı kıskandığı için artık planlarını bozmaya çalışacak. Kumru'nun yeni tanıştığı Doktor Selim Bey ise arkadaşlar artık herkesin beğenisini toplayarak kendini farklı biri gibi göstermişti. Ender ise artık Doğan Bey'i kazanmak için nihai bir çözüm yolu bulmaya başlamıştı. Ve hepimizin de bildiği gibi arkadaşlar elbette Yıldız da buna izin vermeyecek. Kumru'nun en büyük yalanını ise arkadaşlar Caner'i şüphelendirmişti. Ve Yıldız Hanım ise artık Ender ve Doğan'la uğraşmaya devam edecek. Ender, Zeynep ve Engin'in nişanlanmasının hemen arkadaşlar ardından nişanın yalan olduğunu ispat edecek ve artık her şeyin de ortaya çıkmasını sağlayacak arkadaşlar. Elbette arkadaşlar Ender'in bu yaptıkları karşılıksız kalmayacak. Çünkü Yıldız Hanım, Doğan Bey ve Ender Hanım'ın peşini bırakmayacak. Ve artık arkadaşlar hepimizin de bildiği gibi planlarını yürütmeye yavaştan başlayacak. Bugünkü videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olup like atarak destek olmayı unutmayın. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.